Hello. Parcel he he he. Opera. ठीक है. Merhaba arkadaşlar. Video tıkladığınız için teşekkür ederim. İsmim Ömer, Kayseriliyim. Hindistan'da yaşıyorum. on seneden fazla. Kanalı neden açtım? Profesyonel olduğum için değil. YouTube camiasında da video editleme, hikaye anlatımında da ya da ne bileyim vlog yapımında da hiçbir e, tecrübem yok. Ama vizyonum şu şekilde: standart vloglardan farklı olarak bu işe sinematografi denilen videografi gibi ve vlog tarzını bir araya getirip yani yaşadığım olayları ya da sizlere aktaracağım. Burada genel olarak ağırlıklı olarak gezme videoları olacak. Motosiklet, tam dağ tırmanışları olacak. Çünkü bunlar benim hobilerim. Aynı zamanda bu aktarmak ya da buradaki yaşam stilini göstermek. Zaten Hindistan'la alakalı bir ton video var ama onlar her zaman belli başlı dönemlerde gelip belli başlı işte yerleri gösteriyor. Hindistan temiz demiyorum ama en kötüsünün en kötüsünü bulup gidiyorlar. Yani burada yaşayan adamların gitmediği yerlere gidip gösteriyorlar. Ha, tabii yargılamıyorum, şey yapmıyorum. Yani gösterebilirler, ben de göstereceğim bu arada. <laughs> Ee, çünkü oralara daha gitmedim. Ama burada genel olarak e, doğa gezileri, buradaki yaşamlar, buradaki insanlar, onları sizlere göstereceğim. Teşekkür ederim. Hadi dışarı çıkalım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Geliyorsun, aklımız gitti.
Şimdi buradan bir yerden e, sağa dönmemiz lazım. Bura ora mıydı? Şöyle bir bakalım. Bu, bu böyle bir yerden bir sağa dönmemiz lazım. Adam işiyor orada. Neyse. Burada böyle. Oğlum bura ne lan böyle? Hep her yer şey. Burada böyle bir şey yoktu.
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha
Açıkla bir de hepsi. Yanlış yerdeyiz Ray. Böyle yerler genelde yasak olabiliyor. Ama bir şey de yazmamışlar ki ya. Neyse dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım. Ama bura olmadığı kesin. Ha buradan çıkalım, başımıza bela açarız ya. Oğlum. Çok acayip yerler ha. Oğlum buralar neymiş lan böyle? Buradan biz çıkalım. Adam kaldırıyor. Labirent gibi bir de ha. Neyse abi buradan çıkalım ki başımıza bela açmayalım. Ama çok güzel lan. Şurada bir motorun resmini çekmemiz güzeldi. Güzeldi kimse. Adam geliyor. Şeyiyle şurada. Ankara köpekler Ömer tam cover. Tam power bir yardır bizi. Çünkü diğer tarafta da güvenlik şeyi var. Önümü, önümü kesmediler, bakıyoruz. İyi, kimse önümü kesmedi. Artık film izlediğimizden midir nedir? Neyse basalım.
O göt olmuş bile. Neyse. Kıyafetlerim olsaydı bu sulardan cayır cayır geçerdik ama oh shit. İnşallah bok yemedi. Bakalım. Yapıyormuş. Hmm. Oh shit. İşte arkadaşlar o nokta bu nokta söylemiş olduğum. Şimdi Hindistan kirli bir yer abi. Yani yüzde doksanı kirli, yüzde onu şehirlerin temiz ama gerçekten temiz yerleri de var. Hindistan'ın insanların olmadığı yerler çok harika. Bu da bir örneği. Şimdi abi şeyde ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Abi şuraya bir bakın. Bak abi burası çok güzel, yemyeşil, böyle sular mular var. Yani çok otantik güzel bir yer abi. Hemen sağ tarafa bakıyoruz. Abi bak Hintliler anasını ağlatmışlar. Yani bunu da göstereceğim. Bunu da göstereceğim.